Derzlerden dolayı bu buradan komple kabarmış. Burası da pervazın kenarı silikon eksik. Çünkü derz çatlıyor buraya yapıldığı zaman. Burada su döküldüğü zaman olduğu gibi derz açık olduğu için yan odaya kaybolup gidiyor. Burası da mermer sonradan konulmuş. Eli yetişmediği için makinesi çıkarmadan yapmışlar. Mermerin altı komple boş. Açtığı zaman suyu olduğu gibi kenarlardan akıyor. Bu akan yerlerde de derzden aşağıya gidiyor. Klozetin yanındaki pimaçlar da açık. Temiz sudan herhangi bir kaçak yok. Buradaki sorun derzlerden.